Fatiha ma'as salavat. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim, Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Yüce Rabbimiz her an Kur'an, her an Mutluluk programının sorular ve cevaplar bölümünde bizleri bir araya getirdi. Birinci sual Samsun'dan bir kardeşim muhterem hocam. Kur'an-ı Kerim'i okurken anlamını da bilmek için Arapça mı öğrenmemiz gerekiyor? Arapça öğrenirsek Kur'an'ı da anlayabilir miyiz? Arapça öğrenmek güzel bir şey. Ama Kur'an'ın kendisine indirildiği Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz okuma yazması yoktu. Ve Kur'an-ı Kerim'i en iyi bilen oydu. Allah'ın kalbine yazdığı Kur'an-ı Kerim'i 23 sene boyunca satırdan değil sadırdan okudu. Kalbinden okudu. Yine ana lisanı Arapça olan sahabe kendileri Kur'an'ı okuyarak öğrenmediler. Kur'an-ı Kerim'i okuma yazması olmayan ve Kur'an-ı Kerim'i sadırdan okuyan Nebiler Sultanı Peygamber Efendimiz'den öğrendiler. Hatta kendilerine bir sual sorulduğunda onlar biz bilmeyiz, Allah ve Resulü bilir. Yani her devirde Kur'an-ı Kerim'in mutlaka devrin imamından öğrenilmesi gerektiğini bize ifade ediyor. Nitekim Ali İmran Suresinin 7. ayet-i kerimesinde Huvellezî enzele aleykel kitabe minhu âyâtin muhkemâtin. O Yüce Allah ki sana kitabı indirdi. Kitabın bir kısmı ayetler muhkem ayetlerdir. Geri kalanlar müteşabihattir. Kalbinde zeyg olanlar müteşabih ayetlere tabi olarak fitneye sebep oluyorlar. Ama müteşabih ayetlerin tevilini, manasını sadece Allah bilir. Rasihun olanlar da İlimde Resul sahibi olanlar da biz muhkem müteşabihatten hepsine iman ettik. Hepsi Allah'ın katındandır derler. وَمَا يَزَكَّرُ اِلَّا اُلَ الْبَابِ. Ama ulul elbaptan başkası tezekkür edemez. Buradan anlıyoruz ki faydasız ilmin sahipleri var. Onlar müteşabih ayetlerine kendi zanlarıyla mana veriyorlar ve fitneye sebep oluyorlar. Ama ilimde Resul sahibi olanlar da onlar da bu tezekkür edemiyorlar. Muhkem müteşabihatten hepsi Allah'ın katındandır. Ementu billahi ve melaiketi ve kütubihi ve resulihi. Ama bunu ancak ulul elbab tezekkür edebilir. Öyleyse Kur'an-ı Kerim'i biz Arapça bilenden değil, ulul elbaptan öğrenmek durumundayız. Ulul elbab, hikmet sahibi alim. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de hikmet sahibi alimin sohbetinde bulunmak, kelamını işitmek üzerinize farz. O sebeple hikmet sahibi alimin sohbetinde bulunan kişi mumin kulağından sulanır. Hikmet, yani biz Kur'an-ı Kerim'i Arapça bilenden ziyade hikmet sahibi alimden öğrenmek durumundayız. Ve hikmet sahibi alim vahyin sahibidir. Allah kalp gözünü de açmıştır, kalp kulağını da açmıştır. Ve bücür kapısı daimi zikir sebebiyle daima kapalıdır. Devamlı Allah Teala'dan sorma yetkisine sahiptir. 4 vasıf şartı, 3 tane sonuç şartının sahibidir. Bu özelliklerle biz Kur'an-ı Kerim'i ondan öğrenmeliyiz. Nitekim Marsana Enbiya suresinin 7. ayet-i kerimesinde وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmiyorsanız zikir ehline sorun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadis-i şerifinde hikmet sahibi alime bildiğini açıklamaması, cahilin de bilmediğini sormaması haramdır. Öyleyse bilmeyenler sormakla mükelleftir. Bilen hikmet sahibi alimler de açıklamakla mükelleftirler. Allah razı olsun. İkinci sual, Rize'den bir kardeşimiz muhterem hocam. Dünyada çile çekenler, zulme uğrayanlar hep Müslümanlar. Bunun sebebi nedir, açıklar mısınız?
Sevgili kardeşlerim, birçokların adı Müslüman. Ama Kur'an'daki İslam yaşanmıyor. Her şeyden evvel 14 asır evvel Nevira Sultanı Peygamber Efendimiz sahabesiyle birlikte 7 safhanın 7'sini de yaşadı. Ekrana getirebilirsek, Zümer suresinin 17. ayet-i kerimesinde hepsi Allah'a ulaşmayı dilediler. Ama bugünkü din tatbikatında bu yok. Hepsi 12 tane insanla mürşitlerin Hazreti Peygamber Efendimiz'e tabi oldular. Günümüzde mürşidin önünde tövbe yok, din tatbikatında yok. Hepsi ruhlarını Allah'a teslim ettiler. Bugün din tatbikatında ruhun teslimi yok. Hepsi fizik vücut teslimini yaptılar. Ali İmran 20. Bugün din tatbikatında fizik vücudun teslimi yok. Hepsi nefs teslimine ulaştılar. Bugünkü din tatbikatında nefsin teslimi yok. Hepsi irşada ulaştılar. Bugün din tatbikatında irşat yok. Hepsi iradelerini Allah'a teslim ettiler. Bugünkü din tatbikatında bu yok. Yani 7 hedef emrin 7'si de yok. Şimdi altına 7 tane vasıta emre bakalım. 7 vasıta emirden ne var? Oruç var, namaz var, savm-u salat, hac-ı zekat, oruç var, namaz var, zekat var, hac-ı zekat ve kelime-i şehadet. Kelime-i şehadet de müşrik'in önünde tövbe değil, kişinin kendi kendine yaptığı bir olay. Vasıta emirlerden de hayatı öneme haiz olan Allah'a ulaşma dileği yok. Yine hayatı öneme haiz olan zikir yok. Yani iblis o kadar zeki kurnaz bir mahluk ki hedef emirlerin hepsini yok etmiş, vasıta emirlerden de kurtuluşa ulaşan Allah'a ulaşma dileğini ve zikri din tatbikatından çıkartmış. Geri kalanlarla da hiç kimsenin kurtuluşa ulaşması mümkün değil. Öyle olunca sadece adı Müslüman. O sebeple Araf 30'da ferikan heda ve ferikan hakat aleyhimü delale. Şimdi tekrar vasıta emir ve hedef emirlere bakalım. Bir fırka hidayete erdi, diğerinin üzerine delalet hak oldu.
Şimdi evet, yedi hedefin yedi vasıta emir. Bir fırka hidayete erdi, diğerinin üzerine delalet hak oldu. Şimdi bunlar seçilmişler, hidayete erenler, bunlar Allah'a ulaşmayı dileyenler, mürşidlerine tabi olanlar, ruhu teslim edenler vesaire diğerleri. Aynı zamanda bu hidayete erenler yedi vasıta emir de yerine getiriyorlar. Ama bir kısmı da delalet üzerlerine hak oldu. İşte bu delalet üzerine hak olanlar, onlar da İslam'ın beş şartını yerine getiriyorlar. Ama Allah'a ulaşmayı dilemiyorlar, zikir yapmıyorlar. Ve bunların üzerinde helal hak oluyor. Ve onlar kendilerini hidayette zannediyorlar. Şimdi kardeşimiz de diyor ki dünyada çile çekenler, zulme uğrayanlar hep Müslümanlar. Bunun sebebi ne? Bunun sebebi o Müslümanların İslam'ı yaşamadıkları. İslam'ı yaşasalar dünyanın en üst seviyesinde yer alacaklardır. Çünkü mülkün sahibi Allah'tır. Allah mülkünde kanunlarını tatbik edene mükafat, etmeyene daimi bir ceza söz konusu. Aksi söz konusu değil. Üçüncü sual Aydın'dan birkaç muhterem hocam. Kalbin tatmin olması ne demektir? Kalp nasıl tatmin olur? Kalbin tatmin olması nefsin afetlerinden tamamen temizlenip faziletlerin sahibi olmasını ifade ediyor. Kalbin mutmain olmasının anahtarı zikirdir. Ra'd 28'de اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَتَتْمَعِينُ قُلُوبُهُمْ زِكْرَ اللّٰهِ اَلَا بِزِكْرِ اللّٰهِ تَتْمَعِينُ الْقُلُوبُ. Yani kalpteki afetlerin temizleme vasıtası zikirdir. Mutmain kademesinde kişinin kalbindeki nur miktarı %30 ve diğerleri. Dolayısıyla kalp nasıl tatmin olur? 15.000 zikirle nefs-i emmare, 17.000 zikirle nefs-i levame, 19.000 zikirle nefs-i mutmaine, 21.000 zikirle nefs-i mutmaine. 21.000 zikir. İşte 21.000 zikre ulaştığı zaman kişinin kalbinde nur miktarı %30 ve kişi tatmin oluyor. Hırs afetinin kontrol altına aldığını görüyoruz. O kişi diyor ki, Ya Rabbim, bana verdiklerin hepsine ben Yeterli görüyorum. İyi ki daha fazlasını vermedin. Verseydin azardım. İyi ki daha azını vermedin. Vermeseydin isyan ederdim. Ama bunu ne zaman söylüyor? Kalbinde %30 nur yerleştiği zaman. Allah razı olsun. Mardin'den bir kardeşim muhterem hocam, Peygamberimize selavat getirmenin önemi hakkında bilgi verir misiniz? Peygamber Efendimiz selavat getirme çok önemli. Nitekim tüm kardeşlerimiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e 200 günde 250 kere selavat-ı şerife getiriyorlar. Ve 125 kere de Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim söylüyorlar. Ve diğerleri zikir, esma zikri, haftalık zikri ve zikirlerini yapıyorlar. Allah Teala Ahzab suresinin 43. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketu yehrucu mine zulümâti ilen nur. Sizi nefsinizin kalbini karanlıklardan aydınlığa çıkartmak için üzerinize selavat vasıtasıyla nur gönderen, selavat vasıtasıyla nur gönderen o ve onun melekleridir. Ve onun melekleridir ki müminlere rahimdir. 42'ye bakalım. 41'de ya eyyühellezîne âmenü zkurullâhe zikren kesîre. 42 ve sabbihu bukreten ve esîle. Huvellezî yusalli aleykum vel melâikete ve yuhricu mine zulümâti ilen nûri. İşte bu 43'te sizi nefsinizin kalbini karanlıklardan aydınlığa çıkartmak için üzerinize selavat vasıtasıyla nur gönderen odur. O ve onun melekleridir ki müminlere rahimdir. Ne olur? Selavat vasıtasıyla nur gönderen. Selavat ve rahmet, selavat ve fazıl. Selavat taşıyıcı olarak bulunduğuna göre o zaman selavat ve rahmette birinci çift nur geliyor ve sadece selavat taşıyıcı rahmet içeriye sızıyor ve kişi huşu sahibi kılıyor. Ama selavat-ı fazılda ikinci çift nur, o zaman da mürşidine tabi olduğunuz an bu devreye giriyor. Bakara 157'de Bakara 155 ve nebluvekum şey'in minel havfi vel cu'in naqsin min amvali enfusi ve semerat ve beşir mine sabirin. Sabredenleri müjdele. Kimdir o sabredenler? Onlara bir musibet isabet ettiği zaman derler ki biz Allah için ve Allah'a döneceğiz. Allah'ın yoluna giriyorlar. Ulaike alim selavatun min rabbim ve rahmetun ve ulaike muhtedun. İşte onlar hidayete erenlerdir. Ama Nur 21'de Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettebi'u hutuvatis şeytan ve men yettebi hutuvatis şeytan fennehu ya'melu bil fahşâi vel münker. Şeytan adımına tabi olmayın. Kim şeytan adımına tabi olsa şeytan ona fuhşiyeti münker eder. Vallahu fadlullahi aleykum ve rahmetuhu. Ama Allah'ın fazlı ve rahmeti kalbinize olmazsa içinizden hiçbiri ebediyen nefsini tezkiye edemez. Zümer suresinin 23. ayet-i kerimesine bakacak olursak ne görüyoruz? Zümer 23'te Allah Teala şöyle buyuruyor. Mealen Allah ihdas ettiği şeylerin ahsen olanların rahmet, fazıl ve selavat ikişer ikişer, bir dakika, ikişer ikişer selavat ve rahmet, selavat fazlı kitaba benzer şekilde gönderir. Evvela selavat ve rahmet ve selavat ve fazıl. Rablerinden huşu duyanların ciltleri ondan ürperir. Öyleyse görüyoruz ki selavat bize rahmeti taşıyor, selavat bize fazılları taşıyor. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var inşallah.
Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu muhterem hocam. Sizi çok seviyorum kalbimden. Dualarımızın kabulünde bizim gayretimizin rolü var mıdır? Allah razı olsun. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Rahmetullahi ve berekatuhu. Biz de hepinizi çok seviyoruz. Dualarımızın kabulünde bizim gayretimizin rolü var mıdır? Bize aydınlatabilir tabii. Ne diyor muhterem Efendimiz? Gayret, himmet ve nusret. Biz gayret ediyoruz. Mürşidimiz himmet ediyor. Allah'ın nusreti devreye giriyor. Ama mükafata gelince liyakat, mükafat ve iştiyak, Allah yolundaki hizmet, bizim gayretimiz zikrimizle paralel, iştiyakimiz de Allah yolundaki hizmette ve İştiyak, gayret, himmet, nüsret, liyakat ve mükafat. Neyi Allah'tan istiyorsak ona layık olmak durumundayız. Her zaman Efendimiz buyuruyor, eğer bir şeyleri Allah'tan istiyor ve alamıyorsanız o liyakatın sahibi olmadığınızı ifade ediyor. O zaman dualarımızın kabulünde bizim gayretimizin elbette var. Duanızın kesinlikle kabul edileceğine iman ederek dua edin. Bilin ki Allah kalbi gaflet içinde olanların duasını kabul etmez. Öyleyse kimin kalbi gaflet içinde? Ulaşmayı dilemeyen, zikir yapmayan. Allah razı olsun. Bursa'dan bir kardeşimiz, muhterem hocam, bir arkadaşım hacca gitmek yerine fakire yardım etsek daha iyi olmaz mı diyor. Konuyu açıklar mısınız? Allah Kur'an-ı Kerim'de fakire yardım etmeyi de anlatıyor. Ama Allah Kur'an-ı Kerim'de hac farizasının yerine getirilmesini de emrediyor. Biri diğerinin yerine geçmez. Hani fakire yardım etmek Kur'an'da olmasaydı derdi ki tamam ama var yani. Allah Teala Bakara 177'de şöyle buyuruyor. Leysel birre en tuvellu vecuhakum qablel meşriki vel mağribi. Bu ayet-i kerimenin analizini yaptığımız zaman 7 grup insanla karşılaşıyoruz. Evet. Evvela inanç açısından birin sahiplerini söylüyor. Allah'a, yevmül ahire, meleklere, kitaba ve nebilere iman. Sonra malı sevmesine rağmen akrabaya, yetimlere, miskinlere, yolda kalmışlara, dilenenlere, işte burada da fakirlere verilen bir maldan bahsediyor. Akrabaya bir, yetimlere iki, miskinlere üç, yolda kalmışlara dört, dilenenlere, isteyen muhtaçlara, yani fakirlere, köle ve esirlere, evet, bunların hepsi Kur'an'da zikrediliyor. Öyleyse Allah Teala ilmi ve rahmeti her şeyi kuşatmıştır. En iyi bilendir. Fakirlere en çok yakın olan Allah'tır. Eğer Allah diyorsa ki hac farizasını yerine getirin, aynı zamanda ayetlerde fakirlere yardım edin. İkisini birden yapmamız isteniyor. Birisini yapar, diğerini devre dışı kalırsak olmaz. Kur'an bir bütündür. Tokat'tan bir kardeşim muhterem hocam, beni zikredin ki ben de sizi anayım. Ne demektir, açıklar mısınız? Sevgili kardeşlerim, Biz beni zikredin diyor. Ne oluyor? Sabah akşam beni zikredin diyor. Beni çok zikredin diyor. Ve beni daim zikredin diyor. İşte Araf 205'te وَاذْكُرْ رَبَّكَ ف۪ي نَفْسِكَ تَدَرًا خِيفَةً sabah akşam vakitlerinde Rabbini kendi kendine korkarak yalvararak sözün sesli olmayanı zikret, gafillerden olma. Ahzab 41 çok zikret diyor. Çok zikir 24 saatlik zaman dilimi içinde en az 13 saat. Ali İmran 191 daimi zikret diyor. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا قُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Demek ki zikir, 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 zikir. Beni zikredin diyor. Biz de Allah Teala zikrediyoruz. O zaman ben de sizi anayım, zikredeyim. Allah bizi ne zaman zikrediyor? Yunus 12'de Allah Teala şöyle buyuruyor. İnsana bir darlık isabet ettiğinde otururken, yatarken bize dua eder. Fakat onun sıkıntısını ondan giderdiğimiz zaman işte Allah Teala beni zikrediyor. Ben de sizi zikredeyim, dua ettiğimiz zaman Allah Teala icabet ediyor. Onun için Allah bizden darlıktaki gibi bollukta da zikretmemizi istiyor. Allah razı olsun. Bolu'da birkaç muhterem hocam, ayetle hadis arasındaki farkı anlatır mısınız? Ayet, herkesin bağlı olduğu şer'i hükmü ihtiva eden bir dizayn. Hadis de o ayetlerin hülasasını bize açıklayan Resulullah'ın sözleri. Ama ölçü şu, bir gün benim hadislerim tartışılacaktır, Kur'an'a bakınız. Kur'an-ı Kerim'i Allah koruyor. Hicr 9'da enne nahnu nezelne zikre enne lehu lehafizun. Bu zikri biz indirdik, onu biz koruyacağız. Ve Fussilet 42 bu kitabın önünden arkasından batıl yaklaşamaz. Bu iki ayet-i kerime Kur'an'ın Allah'ın koruması altında olduğunu görüyoruz. Ama hadisleri de Kur'an'ın korumasına vermiş. Yani hadislerim tartışılacak, Kur'an'a bakınız.
Kimdir mevzu hadislerden korunanlar? Mevzu hadislerden korunanlar, onlar Kur'an'ı yaşayanlar. Kur'an'ı bilenler. Allah razı olsun. Ankara'dan bir kardeşim muhterem hocam, borç olarak verdiğim parayı o günün altın değerine göre hesaplayıp geri alırken altın değerine göre alabilir miyiz? Tabii tabii. Yani siz altın üzerinden bir anlaşma yaptıysanız o şekilde yapabilirsiniz. Altın alışverişi. Mesela nedir? Diyelim ki sizden birisi borç istedi. Borç bugünkü 10 gram altına değer, o günkü 10 gram altına değer. Diyorsun arkadaş, bu paramı ne zaman verirsen ben senden yine 10 gram altınımı istiyorum. O zaman altın değeri düşmüştür, artmıştır, önemli değil. O günkü altın gram değeri neyse zaten 10 gram altını sana verecek. Allah razı olsun. Görüntülü bir sualimiz var, inşallah birlikte dinliyoruz.
Esselamun Aleyküm Rahmetullahi Berekatühü. Sizi çok ama çok seviyorum muhterem hocamız. İzninizle size bir sualim olacaktı. Mürşidin insanlara öğrettiği ilmin muhtevasında ne vardır? Bizlere açıklayabilir misiniz? Sizi çok ama çok seviyorum. Ellerinizden öperim. Esselamun Aleyküm Rahmetullahi Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Biz de hepinizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Suali bir kere daha tekrar edecek olsak, mürşidin insanlara öğrettiği ilmin muhtevasında ne vardır? Bizlere açıklar mısınız? Mürşidin insanlara öğrettiği ilim Kur'an ilmidir. Muhtevasında 7 sabah 4 teslim vardır. Yani 7 tane hedef emir ve bu hedefleri gerçekleştirmek üzere 7 vasıta emir. Bu ilim kutsal kitabın hepsinde aynı. Tevrat'ı araştırıyoruz. Tevrat'ta 7 sabah 4 teslim, 7 tane hedef emir. İncil'i araştırıyoruz. İncil'de 7 sabah 4 teslim, 7 tane hedef emir. Kur'an'ı araştırıyoruz. Kur'an'da 7 sabah 4 teslim, 7 tane hedef emir. Tevrat'ı inceliyoruz. Tevrat'ta 7 tane vasıta emir. İncil'i inceliyoruz, 7 tane vasıta emir. Kur'an'ı inceliyoruz, 7 tane vasıta emir. Şimdi hemen kutsal kitaplarda 7 vasıta emir. Birinci vasıta emir, kutsal kitapta 7 vasıta emir. Birinci vasıta emir Allah'a ulaşmayı dilemek. İşte şu anda görüyorsunuz Tevrat'ta, İncil'de ve Kur'an'da. İkinci vasıta emir, mürşidine tövbe etmek. Tevrat, İncil ve Kur'an.
Üçüncü vasıta emir oruç. Tevrat, İncil ve Kur'an. Dördüncü vasıta emir namaz. Tevrat, İncil ve Kur'an. Beşinci vasıta emir hac, Tevrat, İncil ve Kur'an. Altıncı vasıta emir zekat, Tevrat, İncil ve Kur'an. Yedinci vasıta emir zikir, Tevrat, İncil ve Kur'an. Öyleyse dinler var mı? Hayır, dinler yok. Tek bir din var. Babamız İbrahim'in Hanif dini, Arapça adıyla İslam. Yedi o dört teslimde oluşuyor. Allah'a sonsuz hamd teşekkür ederiz. Bir kere daha Her an Kur'an, her an Mutluluk programının sorular ve cevaplar bölümünde birlikte olduk. Başka bir programda tekrar birlikte olmak dileğiyle. Allah'ın rahmeti, fazla selavatı, bütün güzellikleri sizinle olsun. Sizi çok ama çok seviyoruz kalbimizden. Fatiha ma'asalavan. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.